Tamamen diyafram duvarla sudan kurtulmak üzere ve çalışabilmek üzere projelendirildi.
Bizim proje alanımız şurası.
Proje alanımız tamamı. Tamam. Evet. Ee, burada bin dört yüz elli otoparkımız var. beş yüz doksan altı e, konutumuz var.
Ya da parasını alırız.
Buyur, biz para verip alacağız. Peki iki dükkanımız vardı.
İki dükkanım var. Bunun altındaki arsanın parasını bize satmıyoruz. Tamam. Satış değerini.
Uzatma yok. Uzatma yok. O zaman işi yapamayız. Ee, o yüzden yarından itibaren taşınmaya başlayalım. Biz süreçleri bence e, bir kez daha söylemiş olalım. Ben de bunu söylemek için buradayım. Ee, e, o yüzden bir hafta içinde en geç iki yüz diyemez çünkü
Veriyoruz diyemiyoruz. Diyemediğimiz o Sayın Bakanım.
Peki benim üstü de bana ait imarlı yerdir. Bana ne verileceği belli değil. Ben onu öğrenmek istiyorum. Mesela bana
şöyle senin senin ne hakkın varsa zaten şu anki hakkın takdir edildi. Tamam mı? Değerlendi. on lira hakkın vardı. on lira korunacak. Son derece kararlı ve dirayetlidir. Yıllardır istisnasız dünyanın sorunlarını giderene kadar, şehrin altyapısı ayağa kalkana kadar, buradaki esnafın yüzü gülene kadar, buradaki sanayi, ticaret bu bölgesi burada deprem bölgesi tek gündemimiz olacak. En önemli gündemimiz olacak.
iki Temmuz'da göreve başladım. Ve göreve gelir gelmez de deprem bölgemizi ziyaret etmek istedik. Gün boyunca burada Malatya'mızda olacağız. <clears throat> Malatya'mızda vatandaşlarımızın, esnafımızın, buradaki kardeşlerimizin problemleri, sorunları neyse o sorunları dinlemek suretiyle inşallah onlara çözüm ortaya koymaya çalışacağız. Buradan da yarın Kahramanmaraş'ımıza, ardından da Hatay'ımıza ziyaretlerimizi yapacağız. Önümüzdeki hafta Adıyaman'ımız, Gaziantep'imiz, Osmaniye'mizi ziyaret edeceğiz ve bu ziyaretleri düzenli olarak ekibimizle, burada arkadaşlarımızla birlikte yapmak suretiyle hem proje alanlarımızı, hem inşaatlarımızı, hem de vatandaşımızın buradan bizden beklentilerini bizzat yerinde duymak suretiyle inşallah bu sorunları tek tek çözmeye gayret göstereceğiz. Tabii altı Şubat'ı dün gibi hatırlıyoruz. Malatya'mız ve diğer illerimizi burada yaralarımızı sarmak için haftalarca vatandaşımızla omuz omuza mücadele verdik. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde her depremde, her selde, her heyelanda, yangında olduğu gibi altı Şubat depremi sonrasında da on bir ilimiz ayağa kalkana kadar devletimiz tüm imkanlarıyla deprem bölgelerinde olacak ve inşallah en kısa sürede de şehirlerimizi ayağa kaldıracağız sözü verdik. Bu şuurla çalışıyoruz.
on bir ilimizde yaşadığımız on dört milyon vatandaşımızı etkileyen deprem sonrasında yüz binlerce konutumuz, iş yerimiz kullanılamaz hale geldi. Afetin verdiği maddi kayba baktığımızda bugün itibariyle yüz dört milyar doları değerli arkadaşlar aşmış durumda. Ve bugüne geldiğimizde iki yüz yetmiş altı bin konutun, iş yerinin, ofisin ihale süreci başlatıldı, tamamlandı ve bir şekilde on bir ilimizde sahada fiilen inşa faaliyetlerimiz devam ediyor. Yine dört bin beş yüz köyde faaliyetlerimiz var. Köy evlerimizi mümkünse vatandaşımızın yerinde, değilse eğer toplu bir şekilde vatandaşımızın ihtiyaçlarını giderecek şekliyle yapmaya gayret gösteriyoruz. Ve başlamış olduğumuz iki yüz yetmiş altı bin konutun yetmiş altı binini hak sahibi kardeşlerimize teslim ettik. Bugün itibariyle deprem bölgesinde iki bine yakın şantiyemiz var ve yüz elli üç bin emekçi işçi kardeşimiz bu şantiyelerde faaliyet gösteriyor. Değerli basın mensupları, <clears throat> tabii Malatya özeline baktığımızda şu ana kadar yedi bin sekiz yüz seksen bir konutumuzu bitirip vatandaşlarımıza teslim ettik ve güven içerisinde oturmalarını sağladık. Bu çerçevede Battal Gazi Akpınar, Cevre Zizade, Saray, Yeni Hamam, Yeşilyurt, Yakınca, Bostanbaşı, Koyunoğlu, Akçadağ'daki yine Doğu ve Başpınar, yine Doğanşehir'deki Doğu ve Yeni Darende'deki Hacı Derviş ve daha birçok mahallemizde inşa faaliyetlerimiz devam ediyor ve şu an Malatya genelinde seksen bin konutumuzu inşallah hızlı bir şekilde bitirip vatandaşlarımıza teslim etmek için çalışıyor olacağız. Bu kapsamda iş yerlerimiz, Malatya'mızın o medeniyetler başkenti Battal Gazi'nin bize emaneti Malatya'ya yakışır şekilde şehrin içinde yapılıyor olacak. Ve gerek burada Bakırcılar Çarşısı temelini attığımız hızlı bir şekilde e, devam ediyor. Ve yine burada işte kayısıcılarımızı, buradaki esnafımızı gözetecek ve buranın, Malatya'nın özüne, kültürüne uygun olacak şekliyle inşa faaliyetlerini yürütüyor olacağız.
Canlanacak şehir, eskisinden daha iyi olması arzusu içerisindeyiz. Tabii burada bulunduğumuz alan Yeni Cami ve Söğütlü Cami olarak bilinen Malatya'mızın e, kalbi diyeceğimiz bir alan. Burayı yine Malatya'ya özgü olacak şekliyle e, o sokaklarında ticaretin yeniden canlandığı, insanlarımızın huzur içerisinde, mutluluk içerisinde gezdiği bir şehre çevirmek için çalışıyoruz. Ve yeni camimizi yine burada olduğu yerde yapacağız. Tescilli bir eserimiz. İnşallah en kısa sürede aslına uygun bir şekilde camimizin yeniden inşası faaliyetlerini yürütecek. Yine Söğütlü Camimizi de yeni valilik binamızı yapıyoruz. Valilik binamızın hemen yanında yer alan yaklaşık yedi bin metrekarelik alanda Emekliler Parkı olarak <clears throat> Malatya'mızın bildiği alana yine altındaki esnafımızı da gözetecek meydanıyla, parkıyla Malatya'nın şanına yaraşır bir şekilde Emekliler Parkı'na inşasını gerçekleştireceğiz ve bu çerçevede inşallah bu projemizi yürütüyor olacağız. Malatya'mız bu projeler tamamlandığında eskisinden daha güçlü hale gelecek. Buradan Malatyalı hemşehrilerimize de seslenmek istiyorum. Birçok afette milletimize sözler verdik ve o afetin ilk anından itibaren de şehirlerimize gittik. Gece gündüz çalıştık ve verdiğimiz sözleri hep tuttuk. Hamdolsun. Şimdi bu sözleri tutmanın gururuyla yine Malatya'mızdayız. Bugün sadece bir bakan olarak gelmedim. Malatya'nın bir evladı, deprem bölgesinin bir kardeşi ve deprem bölgesinin ihtiyaçlarını giderecek bir kişi olarak buradayım. Ve bir evlatları olarak da şantiyede bareti takmış, çizmelerini giymiş emekçi bir kardeşleri olarak da onları asla ve asla yalnız bırakmayacağız. Bu bizim emin olun tek motivasyonumuz olacak ve işin sonunda da buradaki vatandaşlarımızın duasını almak, bitmiş evlerinde oturup onlarla bir çay içmek tek arzusu, arzumuz ve isteğimizdir. Bu motivasyonla inşallah çalışıyor olacağız. Dün nasıl sellerde, heyelanlarda, yangınlarda tüm ekibimizle birlikte çalışıp sözlerimizi tuttuysak, evelallah Malatya'mızda da depremden etkilenen on bir ilimizde de aynı aşkla, aynı azimle, aynı kararlılıkla çalışacağımızı ifade etmek istiyorum.
Allah'ın izniyle Malatya'mızı ve medeniyetler kurmuş tüm bu şehirlerimizi şanına yaraşır bir şekilde ihya edeceğiz. Ve bu noktada devletimiz, tüm çalışma arkadaşlarımız yeniden inşa, yeniden ihya konusunda son derece kararlı ve dirayetlidir. Yıllardır istisnasız dünyanın her yerine yetişen devletimiz. Bu deneyimimiz, bu tecrübemiz var ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde şartlar ne olursa olsun deprem bölgesinin ikinci plana düşmesine asla ve asla izin vermeyeceğiz. Deprem bölgesi tek gündemimiz olacak.
Toplayacağım abi.
Bu tarafa abi, bu tarafa.